Merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. 2 yıldır koronavirüs ile mücadele eden dünya son dönemde varyantlarıyla boğuşuyor. İlk olarak Çin'in Wuhan kentinde görülen virüs dünya genelinde 4 milyondan fazla insanın canına mal olurken varyantlar başa mı dönüyoruz korkusunu beraberinde getiriyor. Son dönemde adını duymaya alıştığımız Delta, Delta Plus ve Lambda'dan sonra şimdi de Kappa varyantı bilim dünyasının gündeminde. Haberin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Zira son dönemde Delta ve Delta Plus varyantlarıyla boğuşan Hindistan'da yeni bir varyant türü daha görüldü. Ülke basınında yer alan haberlere göre Uttar Pradesh'te bir hastada Kappa varyantı tespit edildi. Doktorların adı açıklanmayan 66 yaşındaki hastayı tüm müdahalelere rağmen kurtaramadığı açıklandı. Times of India'da yer alan habere göre Kappa da Delta Plus gibi endişe verici varyant olarak ilan edildi. Ülkedeki doktorlar Kappa varyantının çok kısa sürede yüksek ateş ve nefes alma zorluğuna neden olduğunun altını çizdi. Ancak bazı bilim insanları Kappa hakkında bu kadar net konuşmak için hala erken olduğu görüşünde. Peki arkadaşlar, siz ortaya çıkan bu varyantlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce bu varyantlar yüzünden kısıtlamalara tekrar dönecek miyiz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.